Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Renault Range T aracımızı garajından çıkarttık ve full basık, full modifiyeli bir şekilde arkadaşlar bu arabayı yine çılgın deli manyak yollarda yürüteceğiz. Size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Özellikle görmenizi istediğim bir yer var, bakın. Şu yolu görüyor musunuz? Bu tır buradan geçecek arkadaşlar. Nasıl geçecek bilmiyorum ama bir şekilde geçireceğiz inşallah. Allah yardımcımız olsun. Arkamızda akaryakıt tankerimiz var. Bugün tehlikeli bir yolculuk olacak. Şimdiden süper bir video olacağını istenen arkadaşlar bu videoyu beğendiler bile. Haydi bismillah diyelim. Şöyle bir oğlum bir saniye. Ulan arabanın aynaları yok. Arabanın arkadaşlar aynalarımız çalınmış. Aynalarımız çalınmış, hiç sıkıntı yok. Böyle şeyler her an her zaman yaşanabilir. Sıkıntı yok. Zaten kullanmıyorduk. <laughs> Aynaya çok da ihtiyacımız yok. Şöyle ara gaz vere vere yola çıktık bakalım Renault ile birlikte. Arkadaşlar kanalda bu arada bayağıdır Renault videosu çekmiyordum ha. Vallahi yani şöyle bir baktım en son ne zaman Renault çekmişiz diye. Vallahi çok uzun süreler olmuş Renault videosu çekmeyle. Bakalım bugün Renault Range T ile birlikte neler yaşayacağız. Renault bizi pişman edecek mi? Onu sürmediğimizde hep birlikte göreceğiz. Araba çok yakışıklı ama ya. Araba gerçekten çok yakışıklı. Şöyle akaryakıt tankerimizle birlikte arkadaşlar bakalım yola çıktık. Sadece dediğim gibi arkadaşlar bazı kısımlarda oldukça zorlanacağız. Bugün orman yolları, dağ yolları karışık. Tehlikeli yollardan gideceğiz. Ama tabii her şeyin öncesinde bizim o köprüden sağ salim karşıya geçmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Yol bu arada yan yatmış ileride. Vallahi biz biraz hızlı gidiyoruz ama yol burada yan yatmış. İnşallah bizi de yatırmaz aşağı doğru. Biz böyle 55-60 falan gidiyoruz arkadaşlar ama sıkıntı yani bu yollarda bu hızlar. Oğlum devrileceğiz lan. Aman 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 hocam, aman hocam bir saniye dur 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 dur. Dur, Allah'tan arabamız biraz basık yani. Hatta biraz değil, araba bir tıra göre dip basık şu an. Dur buraya nereden girelim? Şöyle hafif aynen kenardan doğru girelim yoksa arabanın altını oturturuz biz buraya. Allah Allah galiba zaten otur. Oy! Vallahi kötü de vurduk arabanla. Allah! Arkadaşlar vallahi bir sağdan soldan ses geliyor. İnşallah arabanın altına bir zarar vermemişizdir. Bu araba bu yolu sağ salim tamamlar. Abi şu geçtiğim yola bir bakar mısınız Allah aşkına? Biz nerede gidiyoruz ya? Ya kardeşim biz nereye yakıt taşıyoruz? Bu yolda yakıt mı taşın? Aa, ventil sesi geliyor lan tırdan. Bir dakika arkadaşlar, şimdi burada suyun içine dalıyoruz ama yani yolu kendi böyle hissiyatımıza göre seçmemiz gerekiyor şu anda. Tekeri yanlış bir yere bastırırsak her an suya yuvarlanabiliriz vallahi. Oo, pataküte vuruyoruz vallahi. Allah! Oğlum bu araba size bir şey diyeyim mi? Bu yolu bitirmez ha. Harbi diyorum bu araba bu yolu bitirmez, bakalım.
Valla şu anda bindik bir alameti ama yavaş yavaş şöyle şuradan çıkana kadar sabredelim. Burayı çıktıktan sonra yol biraz daha düzgün. Bal dök yala arkadaşlar, biliyorsunuz ben yol güzel diyorsam her zaman o yolun sonunda <laughs> bir sıkıntı vardır yani. Dur bakayım şuradan aynen yine çapraz gireceğim. Aldım en uca kadar dorseyi arkadaşlar, buradan aşağı düşürmeyelim diye yolun tamamını kullanmaya çalışıyorum. Aynen gel böyle 10 numara 5 yıldız. Vallahi bu yola sığdı lan. Ben buraya da sığmaz diye bekliyorum. Bak arka tekerim biraz boşluktan döndü ama yine de sığdırdık arkadaşlar. Baksanız Allah aşkına gittiğimiz yola. Böyle yol mu olur kardeşim ya? Ulan her şeyi geçtim. Bu yolda akaryakıt taşınır mı? Allah korusun bir yere çarpsak etsek havaya uçacağız ya. Şu halimize bak ya. Tehlikeli madde taşıyoruz arkadaşlar. Yalnız bu yolda inşallah sağlamdır. Biz bu taşların üstünden gidiyoruz ama neyse biraz hızlı geçelim, hızlı geçelim. En azından yol çökerse falan kendimizi karşıya atmış oluruz arkadaşlar. Baksanıza şuna Allah aşkına, bitiyor mu? Heh, bari burada en azından bu yol bitiyor da kötü günler geride kaldı. Şimdi sırada daha kötü günler var. Daha kötü günlere doğru yol alacağız. Şöyle attım arabayı 5'e. Yavaş. Aa, bunda arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bunda retarder de yok ha. Yavaş. Yavaş. Virajları birazcık sakin dönüyorum. Hatta dörtlerimizi de kapatalım. Bizim niye dörtlerimiz yanıyor ya? Evet, biraz motor freniyle yavaşlamaya çalışıyorum. Freni çok fazla kullanmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Malum rampa iniyoruz. Bir de frenleri patlatırız. Uğraş dur ondan sonra. Baba nasıl çekiyor yalnız ha gaza basınca. Vallahi bu yolda birazcık bastım bakalım Renault. Oğlum size bir şey diyeyim mi? Fena gidiyor yalnız ha. Abi bu Renault'lar hep böyle ya. Bu Renault'ların arabaları da böyle arkadaşlar. Fena gidiyor da <laughs> durdurmak istediğin zaman Allah'a emanet. Oha, buradan karşıya mı geçeceğiz lan? Oğlum bu nasıl bir yol ya? Dur bakayım. Şöyle. Heh. Şuradan arkadaşlar biraz geniş almamız lazım. Dorseyi en azından köprüye oturtturabilmek için. Oo. Neyse tamam oturdu oturdu, güzel oturdu. Bu arada Dorse'nin arkadaşlar ya tankerin daha doğrusu tekerleri çok yakışıklı değil mi? Baksanıza janta. Harbi benim gözüme çok yakışıklı geliyor şu an tankerin tekerleri. Hafiften bir ara gaz vere vere arkadaşlar. Oo, altını sürtüyoruz ya. Vallahi bu tırın süspansiyonu birazcık havaya kaldırmak lazım. Çok sürtüyor arkadaşlar. Vallahi çok sürtüyor. Bunun süspansiyonu biraz kaldırmak lazım. Kim dedi bana o tırı bas diye? Hanginiz dedi bana tırı bas, basık tırla gezelim diye arkadaşlar? Doğru söyleyin.
Yalnız yol çok güzel ama şu yana yatışlar beni bir tık korkutuyor. Acaba tırı devirir miyiz diye düşünmüyor da değilim ama arkadaşlar bu viraja gireceğim ya. Çok tatlı bir viraj ya. Allah, vallahi fena döndük ha. 80-85'le yavaş, tamam tamam tamam. Allah! Allah, abarttık abarttık. Abarttık. Birazcık abarttık. Tır bize tepki gösterdi haklı olarak arkadaşlar. Fazla abartma dedi. <laughs> Pişman ederim dedi yani. Resmen tır bize orada mesaj verdi. Biz anlamadık, tırı dinlemedik. Aman aman hocam, şöyle yine sakin sakin. Allah'tan buralarda yoğun bir trafik, hatta hiç trafik akışı yok yani. Buralarda araba olsa şu an var ya bizi zorlar arkadaşlar. Özellikle bu virajlarda bak. Burada yani şu anda karşıdan bir araba gelse ne yapacaksın? Yani baksana zaten ben yoldan döndüğüm zaman bile dorse benim karşı şeritten dönüyor. Bak şuna bak. Ya burada karşıdan bir araba gelse sıkıntı bu arada. Ufaktan bir tırmanışa başladık bu arada arkadaşlar. Şu sağ tarafımızdaki yola doğru tırmanacağız. Renault'un ben hız yokuş performansı konusunda hiçbir problem olduğunu düşünmüyorum bu arada. Vallahi araba 10 numara gidiyor yani. Hakkını da veriyor. Biz ışıkları yakmamışız ya. Oğlum biz bunu niye ya gerçekten yapmamız gereken şeyi unutmuşuz ya. Neyse tamam arkadaşlar, geç olsun güç olmasın. Geç olsun güç olmasın, sıkıntı yok. Yaktım ışıkları, merak etmeyin. Daha yakışıklı oldu Renault'umuz. Şöyle bir yine ufaktan bir yol düz gibi gözükse de bir tırmanış var arkadaşlar şu anda burada. Ara gazlar nasıl ama? Oğlum ne oluyor la? Bir yerlerde altı sürtüyor yine bizim tırın arkadaşlar ama ya demek ki bu kadar da basık bir tırla bu yollara çıkmamak lazım arkadaşlar. Abi baksana nasıl çekiyor ya. Vallahi dünya varmış ya. Vallahi dünya varmış. Baksana nasıl gidiyor. Aman aman sakin. Yalnız biz de biraz hakkını veriyoruz ama arkadaşlar ya. Biz de biraz hakkını veriyoruz yani. Şimdi bakmayın tamam, araba güzel, yol güzel. Yükü bu arada burada bir yerde teslim edeceğiz ama arkadaşlar tam olarak ben göremedim teslim edeceğimiz yeri.
Yani sanırım burada bir yerde ama dur şu tırın yanına doğru biz bir yanaşalım ben. Çünkü şey orada bitti. Dur bakayım. Biraz da geri sürüş tekniklerimizi test edelim arkadaşlar. Bu arada sevgili dostlar, arabayı yanaştırana kadar sizden bir ricada bulunacağım. Unutmuş olabilirsiniz, yemek yiyor olabilirsiniz, eliniz bol olabilir. Sizden ricam bu videoya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Çekmemi istediğiniz arabaları yorumlarda yazarsanız yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Sizin istediğiniz araçlara yönelik videoları yönlendirmeye çalışıyorum. Şuradan şöyle bir aynen arkayı verelim. Oo oğlum bura yüksekmiş lan. La oğlum bizim arabayı buraya fazla sokmayalım. Bizim araba buradan çıkmaz sonra. Evet arkadaşlar. Valla buraya bir yere indireceğiz. Herhalde benzinlik yapacaklar buraya. Bilmiyorum ama navigasyon burada bitti. Sevgili dostlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk. İzleyen, destekleyen, bizimle olan herkese teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın. Hadi eyvallah.